Yavrum. Gitti Ahmet'im. Gitti yavrum.
Oğlum gitti. Gül gibi evladım gitti. <laughs>
Ya beyefendi lütfen öyle çocuk ölmüş gibi konuşmayın. Yetiştirdik işte, müdahale ediyorlar.
Yok yok, gitti o gitti. Daha yolda gelirken ölmüştü. <laughs>
Beyefendi saçma sapan konuşmayın ya. Ben kendi elimle teslim ettim Ahmet'i doktora. Nefes alıyordu.
Sen benim oğlumu benden iyi mi bileceksin kardeşim? Öldü diyorsak öldü işte yavrucak.
Ya estağfurullah efendim, siz de ama şöyle şey etmeyin hemen.
Ya Ekrem Bey fazla üstlerine gitmeyin. Acıdan ne dediklerini bilmiyorlar.
Seval Hanım, bu çocuğa bir şey olursa ben ne yaparım?
Ya biz ne yaparız? Biz ne yaparız ha? Hiç düşündün mü?
Gitti. Geleceğin rüştüsü gitti. <laughs>
Beyefendi Hakan Şükür değil miydi? Rüştü Kaleci.
Ya ne kalpsiz adamsın sen be. Çocuk içeride ölüyor, sen burada sistem tartışması yapıyorsun.
Ya tamam beyefendi kusura bakmayın, ben de şoktayım, ne dediğimi bilmiyorum zaten ya. Doktor bey nedir çocuğun durumu?
Kurtulacak mı evladım? Ne olur gerçekleri söyleyin doktor bey.
Maalesef. Modern tıbbın bütün imkanlarını kullandık ama Ahmet çarpmaya bağlı beyin kanamasından hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti.